Evet arkadaşlar, çiftliğimizin yeni üyeleri, damızlık düvelerimiz. Bu Belçika mavisi, kırması, poştayla. Bu simental, bu simental, bu simental. Maşallah subhanallah. Bu akbaş düvemiz. Bu da simentalin bir kırmızı türü. İsmine bir şey diyorlar ama inşallah onları da hepsini öğreneceğiz. İnek işine yeni giriyoruz. Yani bu tür inek işine yeni giriyoruz. Memlekette çok inek baktık. İnşallah Rabbim utandırmasın. Bu sene de güzel şeyler olacak. Bu da bizim kendi memleketten getirdiğimiz düvemiz. İnşallah bunu da bunlarla beraber. Kızım sen de bir kalk, sen de bir görüntü ver bize. Ondan sonra yatarsın. Evet. Bu da bizim e, memleketten getirdiğimiz Ardahan simental kırması. Bunlar da orijinal ama bunlar da kapak açmamış düveler. Bu düvemiz tabii kapak açmış. Bunlardan bir yaş büyük. Bunlar da kapak açmamış. İnşallah hepsi güzel olacak Allah'ın izniyle.